Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Evet Hayır Challenge oynuyoruz. Anne seni de alalım ve merhabanı bir duyalım.
Merhaba.
Hazinelerim var kenarda, değme.
Hazineler.
<laughs> Çikolata.
Hazine 1, Hazine 2, Hazine 3,
Hazine 2. Hazine 3. Hazine 4.
Hazine 5,
Hazine 6.
Hazine 6.
Ozmo çikolata.
Hadi bakalım.
Ben de az yiyorum.
Evet. Ne oynuyoruz?
Evet hayır. Ben arkadaşlara söylerim evet.
Evet, hayır oynuyoruz. Günlük hayatımızda evet ve hayırı ne kadar çok kullanıyoruz, değil mi arkadaşlar?
Oho, çok kullanırız biz.
Ben çok fazla kullanıyorum evet ve hayırı.
Evet. Ben de.
Evet, ne yapıyoruz? Önce kim başlıyor? Taş kağıt makas yapalım bence.
Anne.
Tamam. <laughs> Taş, kağıt, makas.
Hadi. Taş, kağıt, makas. Yes! Ben soruyorum.
Yes.
Tamam.
Şimdi şöyle şöyle yapalım.
Okula.
Çok affedersin, sözünü kestim. Şimdi diyelim ki ben üçüncü soruda evet ya da hayır dedim. Sıra bana geçiyor. Sonra sen kaldığın sorulardan, kaldığın yerden devam edersin, olur mu? Sorulara başlayabilirsin. Hazırım. Öncelikle bir sürü evet
Evet hayır evet hayır hı hı evet hayır evet hayır evet. Hı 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 evet evet evet.
başlayabiliriz.
Yes de.
Yes, no.
No.
Evet, hayır. Başlayabiliriz.
Okula, işe gitmemek için yalan söyledin mi?
Söyledim. Ama tabii ki yanlış bir şey oldu.
Anneanne.
Şu anda biliyorum.
Anneanne duydun mu? Dede duydun mu?
<laughs> Söyledim.
Duydunuz mu? Duydunuz mu?
Ya. Dayılarım, teyzem, duydunuz mu?
Abilerim, ablalarım, duydunuz mu?
Özür dile şunlardan.
Sorry.
Sonuçta bana o yasaklı kelimeleri söyletmeye çalışacaksın. Hadi bakalım.
İsminin anlamını biliyor musun?
Biliyorum ismimin anlamını.
Ne?
Su üzerine yapılan resim.
İsim.
Bir sanat.
Evet, Ebru bir sanat.
İsmim Ebru, evet. Evet dedim. Ya daha ikinci soruda kaldım ben. Başlıyorum, hazır mısın?
Anne.
Evet hayır evet hayır no yes no yes.
Yes, yes, yes.
O şarkı gibi söyledin. Soruyorum, başlıyorum. Hazır mısın?
Söyle. Aha. İçimden diyebilir miyim? Evet.
Ben duymadığım sürece sıkıntı yok. İsmin nedir?
Ayla.
İsmin Arya mı?
Evet. Evet dedim. Evet.
Evet.
Evet dedim.
<laughs> İsmin Arya mı?
Doğru.
İsmini ailenden biri mi koydu?
Doğru.
Kim koydu ismini?
Annem.
Anladım. Kaç tane ismin var?
2.
Peki diğeri nedir?
Naz.
Yani birleşince ne oluyor?
Evet. Arya Naz.
Aryanaz ismini seviyor musun?
Seviyorum. Seviyorum.
Seviyorsun. Üstündeki kıyafeti yeni mi aldın?
Yok, çok eski. Geçen seneden kalma. Hatta ondan önceki seneden kalma bu.
Hmm. Oyun oynamayı sever misin?
Çok severim. Hatta bayılırım bile.
Peki en sevdiğin oyunu bugün hiç oynadın mı?
Hiç oynamadım.
Hayvanları sever misin?
Çok bayılırım ya. Hatta bugün köpeğimle oynadım.
Evcil hayvanın var mı?
Var. Tabii.
Adı ne peki?
Miço.
Aa, Miço'nun anlamı ne biliyor musun?
Biliyorum. Gemide kaptanın yardımcısı.
Kaptanın yani gemide mi teknede mi?
Teknede pardon.
Teknede.
Teknede büyüdüğü için.
Peki adını sen mi koydun?
Ha. Ha dedim. Ha.
Ha, ben koydum evet. <laughs>
Ben koymadım, sahibi koydu.
E sen sahibi değil misin?
Biz başka birisinden aldık. Artık sahibi biziz.
Evet. En sevdiğin yemek pırasa mı?
Hayır, hiç sevmem ben.
Hayır dedin.
Ya!
Hayır dedin. <laughs> Devam edelim.
Şimdi en sevdiğin sanatçının popüler şarkısı nedir?
Benim en sevdiğim sanatçı kim?
Şu anda hani keyifle dinlediğim şarkıcı Edis olabilir.
Edis. En popüler şarkısı
Edis'in en popüler şarkısı da bildiğim kadarıyla Yalan, neydi? Yalancı mıydı?
Yalancı.
Yalancı.
Ma aşk en büyük yalansa benim büyük. Mozart'ı tanıyorum.
Olursun. Bu çok kolay.
Mozart'ı tanım yani kişisel olarak, şahsi olarak tanımıyorum ama biliyorum Mozart'ı.
Ben tanıyorum.
Kişisel olarak.
Kişisel olarak. Klasik müzik mi?
Caz.
Caz müzik mi seversin?
Aslında caz daha çok severim.
Issız bir adaya düşsen yanına neler alırdın? 3 tane.
Issız bir adaya düşsem yanıma seni alırdım. <laughs>
Tamam. 1,
Babanı alırdım.
2,
İnterneti olan telefon alırdım.
3. Yüzmeyi biliyor musun?
Yüzmeyi biliyorum. Fakat çok tuhaf bir şekilde denizde yüzemiyorum. Havuzda yüzüyorum. Çünkü denizde yüzmeye korkuyorum birazcık.
Ben korkmuyorum. Hiç stadyumda maç izledin mi?
Zaten korkacak bir şey yok da. Ah keşke izleyebilseydim. Fakat izlemedim.
Hangi takımı tutuyorsun?
Galatasaray.
Aşık olduğum şey, şu takım. Yani öyle derken bayıldığım takım Galatasaray.
Ben de çok severim.
Şey, çarşafım bile Galatasaraylı.
Evet.
Dur. Araba sürmeyi biliyor musun?
Araba sürmeyi biliyorum.
Şehir içi hız sınırı kaç?
50.
Bunu ben biliyorum. Gezmeyi sever misin?
Evet, gezmeyi çok
Hazırım.
Genelde mutlu bir insan mısın?
Genelde çok mutluyum yani.
Neler seni mutlu eder? En çok seni mutlu eden şey nedir?
Miço'yla oynamak.
Miço'yla oynamak. Arkadaşların hepsinin soyadını biliyor musun?
Yarısını biliyorum. Hepsini bilmiyorum.
En çok aklında kalan hangisi soyadı olarak?
Kızlık. Evet, buradan da Leyşum'u öpüyorum.
Ev işlerine yardım ediyor musun?
Zeynuş'um da çok ediyorum diyemem. Ediyorum.
En çok hangi ev işini yapmak isterdin mesela, seversin?
Bir bakayım. Etrafı düzenlemeyi.
Düzenli bir insan mısın?
Evet.
Evet dedim.
Ya.
Ya ama Koç burcuyum o yüzden.
Nerede kaldım? En sevdiğin film türü komedi mi korku mu?
En sevdiğim film türü korku. Komedi filmlerini hiç sevmem. Aşk filmlerini hiç sevmem. Biz babamla ilk tanıştığımız zamanlarda gittiğimiz ilk film böyle genelde insanlar böyle romantik filmlere gider ya, biz korku filmine gitmiştik. Hatta Johnny Depp'in bir filmiydi.
En son sinemada izlediğin filmi hatırlıyor musun?
Rafadan Tayfa Galaktik Tayfa mıydı?
Evet.
Rafadan Tayfa Galaktik Tayfa.
Saçlarını her gün tarar mısın?
Evet tabii. Sorularımız azalıyor. Okulunu seviyor musun?
Seviyorum. Hem de çok seviyorum.
Büyüdüğünde ne olacaksın?
Rehberlik öğretmeni.
Neden rehberlik öğretmeni?
Çünkü ben insanlara yardımcı olmayı seviyorum.
Rehberlik öğretmeni ne yapar?
Ders yapar ve üzülen kişilerin sorununu çözer.
Öyle mi? Seviyor musun rehberlik öğretmenini?
Çok seviyorum. Gülçin öğretmenimi ben çok seviyorum.
Oo. Peki, Türkiye'nin en popüler şarkıcısı sence kim?
Sefo.
Sefo mu?
Sefo'yu tanıyor musun?
Tanıyorum.
Hangi şarkısı var Sefo'nun?
Demet Akalın.
Mesela böyle mırıldansana.
Hayır.
Hava kapalı, hadi akalım, öyle bir şey miydi? O muydu?
Peki Türkiye'deki en popüler kişi kim sence?
Türkiye'deki en popüler kişi. Atatürk.
Bence de şu an en popüler kişi o. Hep en popüler kişi o. Peki en sevdiğin şarkıcının bir şarkısını söyler misin adını?
Jisoo'nun şarkısı.
Evet. Flower.
Flower. Hoşlanmadığın, şu anda bulunduğumuz mekana hoşlanmadığın biri gelirse bunu belli eder misin?
Etmem çünkü misafir.
Oo, <laughs> Türk misafirperverliği. Soruyor. Ben de ortama hoşlanmadığım biri geldiğinde hiç umursamam.
Ben de.
Evet, geldik zurnanın zort dediği yere.
Benim yere.
Hiç okula gitmemek için hasta numarası yaptın mı?
Allah.
Okulunda bir kez yaptım.
Şaka.
Hayır. Bir kez. Gerçekten. Yaptım ya.
Ne yaptın?
Yaptım.
Allah aşkına bana bir anlat. Ne yaptın?
Karnım ağrıyor, öksürüyorum.
Dedin mi yoksa öksürüyor muydun?
Ve ateş. Ertesi, pardon, ondan önceki gün hastaydım. Ondan sonra gün öyle mayışmaya alıştım
Öksürüyorum, karnım ağrıyor, ateşim var falan filan.
Diye numara yaptın.
diye numara yaptım.
Abur cubur yemeyi sever misin?
Severim ama artık ara vereceğim.
Çok yiyorsun. Sence çok abur cubur yemek iyi bir şey mi?
Kötü bir şey.
Neden hiç sorularıma evet ya da hayır demiyorsun?
Ne bileyim ben.
Şu an bir dilek hakkın olsaydı, tek bir dilek hakkın olsaydı ne dilerdin?
<sighs> Dorin'imin gelmesine.
Oo, Dorin kim? <laughs> Senin kedin mi var?
Kedim var.
Var. Duyduğuma göre Dorin'in bebişleri olmuş.
Evet biliyorum. Arkadaşlar çok tatlı.
Evet dediğinin farkında mısın?
Ne?
Evet biliyorum dedim. Vallahi sen kazandın. Kaç hata yapmışsın? Bir, iki hata yapmışsın sadece. Bu da üçüncüydü. Üç çarpı var.
Ya anne 3 çarpı yok.
17 artın var, 3 çarpın var.
Ya anne 3 çarpı nerede? Gösterir misin ya?
Bu soruya evet dedim. Sonra bu soruya evet dedim. Bir de en son sorduğum Dorin'le ilgili olan evet dedim.
24 saat internetsiz kalabilir misin?
24 saat internetsiz mi? Kalabilirim. Neden kalamayayım?
Hayır. Üzerindekini mağazadan mı aldın, pazardan mı?
Mağazadan aldım.
Allah söyleme.
Mağazadan aldım.
Ya pazardan almışsınız. Pazar gibi değil mi?
Mağazadan aldım çocuk muyum?
Ya pazar
Ay, mağazadan aldım. Marka söylemeyeyim şimdi.
Pazar gibi.
Nereden aldığımı söylemeyeyim.
Sana bana söyler misin?
Mağazadan aldım, evet.
Evet dedi.
Ama pazar tipi değil mi?
Pazar tipi olsun, ne var, böyle çok güzel şeyler satılan pazarlar da var ama pazardan değil.
Pazardan.
Zamanında çok pazardan da aldığımız oldu. Evet. Evet, devam edebilirsin senin soruların.
Nerede doğdun? Bu çok basit.
İzmit, Kocaeli.
Uçak yolculuğu mu, araba yolculuğu mu?
Tabii ki uçak yolculuğu. Her ikisi de beni çok endişelendirir ama araba yolculuğu beni daha çok endişelendiriyor.
En sevdiğin renk siyah mı?
Evet.
Hayır mordu.
En sevdiğim renk siyahla beyaz. Arada ikinci, üçüncü sevdiklerim mor, yeşil, yeşili de çok severim.
Hadi söylüyorum.
Şu an bir dilek hakkın olsa ne dilerdin? Bir.
Sonsuz sağlık dilerdim hepimiz için.
Anne! Ne sonsuz oldu? Senin dileğin başka değil miydi ya?
Neydi ya? Ha, o ama onu buraya karıştıramayız.
Tamam.
<laughs> Onu buraya karıştıramayız. 5 tane çarpı bende, 15 tane doğru bende. Sonuçta bu oyunun kazananı yine sen oldun. O yüzden bütün çikolatalar benim oldu Arya'cığım.
Ben gidiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Tersi sakla düşman akla, boş boş durma, videomu like'la. Görüşürüz. Sen de görürsün.